Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım. E, model bezim siyah, iplerim kök yeşili, kirli beyaz, civciv sarısı, koyu pembe arkadaşlar. Dört rengim var. Dört renkle çalışacağım sizlerle. E, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz. E, mutlaka kanalıma bir destek vermek istiyorsanız beğeni, yorumu atın arkadaşlar. Yorumunuzu bekliyorum, beğeninizi bekliyorum. E, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. E, şimdi siz de hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar bir çiçeğimi yaptım. E, ara yolları da birazcık yaptım. Çiçeğimi yaptım. Zürafa da yapmışım arkadaşlar. E, hep beraber de bir çiçeği daha yapalım. Bir modeli. Arkadaşlar çiçeğin yanında e, zürafa yapacağım. beş tane, dört tane yaptım. Şimdi bir tane daha yapalım. beş tane zürafa yapalım. beş oldu. Bir tane daha da yapayım. Altıncı zürafama geri dönüş yapalım. Burada bir pırpır yapalım. Böyle. Bir pırpır daha yapayım aynı yuvada. Bu ara yolu arkadaşlar. Şimdi biz yanındaki zürafaya girelim. Bir zürafa daha yapalım. Zürafanın içine gireyim. Şimdi bu pırpırıma ipimi atayım. İki tane pırpır tepede yapalım. Bir pırpır daha yapalım. Bu böyle ara yolu arkadaşlar. Aşağı inelim, bir pırpır yapalım. Bir pırpır da aynı yuvada yapalım. Arkadaşlar ara yola bu oluyor. Şimdi yanındaki zürafaya batıralım.
Zürafa, düz zürafa yapalım. altı tane zürafa yapacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Altıncı zürafaya geri dönüş yapalım. Böyle. Şimdi bir pırpır yapalım içinde. Tepeye bir düğüm atalım pırpırın tepesine. Aşağı yuvaya gelelim. Yine bir tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi yanda bir uzun, birazcık uzun bir pırpır yapalım. Böyle. Bu yeterli. Şimdi araya iki tane pırpır zürafa yapalım. Yandaki zürafaya batırayım. İki. İki tane arada kalacak. Üçüncüye, üçüncüye geri dönüş yapalım. Şimdi bu pırpıra iğnemi takayım, ipimi oraya bağlayayım arkadaşlar. Böyle. Tepede bir tane pırpır yapalım. Böyle bir pırpır. Aşağı yuvaya girelim. Arkadaşlar iğnemi ip çıktı. Takayım. İpim yine de çıktı. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Büyük bir pırpır oldu arkadaşlar. Şimdi bu pırpır bıraktım. Bunun pırpırın içinde çiçek olacak. Şimdi bu yuvada da bir normal pırpır yapalım. Aynı yuvada. Tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim.
Böyle. Şimdi bir daha tepeye girelim. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya gelelim. Bu çiçeğin yeri oldu. Şimdi zürafa yapalım yanda. Yandaki zürafaya batıralım. İki zürafa, üç zürafa, dört, beş, altı, altıncı zürafaya geri dönüş yapalım. Bir pırpır yapalım. Aynı yuvada bir pırpır da yapalım. Şimdi bir zürafa yapalım. Yandaki zürafayı batırayım. Bir zürafa daha yapayım. Zürafama geri dönüş yapayım. Bu son pırpırıma iğnemi takayım, bir düğüm atalım. Şimdi bu tepede iki pırpır yapalım. Bir pırpır daha yapalım. İki pırpır oldu tepede. Aşağı inelim. Şimdi aynı yerde bir pırpır yapalım. Arkadaşlar yandaki zürafaya batıralım.
Şimdi renkli ipimi takayım. Çiçeğimi yapayım arkadaşlar. Siz de hazırsanız hep beraber yapalım. Ara yolları böyle. Bu çiçeğin yeri, ara yolu da bu köprüler yaptım arkadaşlar. Zaten bir çiçeğimi de yapmıştım, bu kadar. Pembe ipimi takayım, geri döneyim. Şimdi bu baştaki e, bu tepede yaptığım pırpıra ipimi sabitleyeyim. Böyle bir, iki, iki kere bağladım. Bunu da alttan aldım. Böyle bir tane pırpır yapalım. Bu fazla olan ipimi keseyim arkadaşlar. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Yuvaya gelelim yine. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya gelelim. Böyle iki düğümlü arkadaşlar. Şimdi bir tane pırpır yapalım aynı yuvada. Yani o kök yeşili pırpırın içinde. Bunu böyle bıraktım. Yanında bir pırpır yaptım. Tepeye bir düğüm atalım. Yine aşağı yuvaya girelim. Şimdi tepeye bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya gireyim. Böyle iki kelebekli oldu arkadaşlar. Şimdi iki tane pırpır yanında yapacağım. Bu pırpırlar azıcık onlardan uzun olacak. Böyle bir, iki. Şimdi tekrar onun bir küçüğü pırpır olacak. Böyle. Tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim.
Yine tekrar tepeye bir düğüm atayım. Yine aşağı yuvaya gireyim. Yine aynı yerde bir pırpır yapalım. Tekrar pırpırın tepesine bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Ve tekrar tepeye bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. İki kere dolanayım. Son ipimi keseceğim arkadaşlar. Böyle. Şimdi çiçeğim böyle oldu arkadaşlar. Tepede de iki pırpır bırakmıştım. Böyle elimle de düzelteyim. Şimdi kirli beyaz ipimi takayım geleyim. Şimdi arkadaşlar en baştaki pırpıra ipimi bağlayayım. Kirli beyaz ipimi. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Şimdi üç tane zürafa yapacağım. Bir, iki, iki kere dolan, kes. Keselim. Şimdi bunu keseyim. Öbür pırpırı da öyle yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Harika durdu arkadaşlar. Böyle. Bu tarafa döndüreyim. Ee, solda sağa giden arkadaşlarım için böyle, bu da ters tarafı. Bize göre ters, onlara göre düz. Böyle. Şimdi düz tarafı. Arkadaşlar şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bence çok güzel oldu. Harika durdu. Allah'a emanet olun. Böyle. Başka bir videoda buluşmak üzere.